Ekranların en anlamlı, en özel, en içten, en candan, en halktan programı. Bir Milletin Efendisi programıyla tekrar huzurdayız sevgili izleyenler. Bu hafta sizlere İzmir, Menemen ilçemizden sesleneceğiz. Evet sevgili izleyenler, bugün Menemen'de Rota Atlı Spor Kulübü'ndeyiz. Atçılığımızı ve biniciliğimizi konu alan bir programla huzurlarınızda olacağız. Evet Şahin Hocam merhabalar. Dersinizi böldük, bölüyoruz ama yapılan işlemi anlatır mıyız hocam?
Şu anda sırıklar üzerinde fule çalışması yapıyoruz atlarla.
Evet.
Olmadı.
Binicimiz e, kaç aylık?
Binicimiz sekiz aylık bir binici. Ee, kulübümüzde lisanslı at binen binicilerimizden bir tanesi. Ee, yarışları hazırlıyoruz. Önümüzdeki yarış takvimindeki yarışlarımızı hazırlıyoruz. Bu süreç içerisinde de atlan daha rahat ve doğru çalışma yapabilmesi için atın her bir e, dört nal mesafesinde almış olduğu metreyi çok daha iyi görebilmesi lazım ki yarın yüksek manilerle karşılaştığı zaman atı doğru yerde doğru şekilde kaldırabilsin, doğru şekilde atlama yapabilsin. Önde ya da çok geride kalırsa bir takım kazalar yaşanabiliyor sıkça. Bunların önüne geçebilmek için.
Evet, kaç tane hocamız var?
Şu an kulübümüzde biz üç antrenör olarak hizmet vermekteyiz.
Ee, yine antrenörlerimiz birbirinden tecrübeli antrenörler. Ee, onlarla da birazdan zaten tanışacaksınız. Ee, bunun haricinde işte restoran alanımızda hizmet veren arkadaşlarımız var. Ahırların arkasında işin mutfağı, işin kendisinden daha keyiflidir. Arkada atlarla ilgilenen e, üç tane arkadaşımız var. Profesyonel, profesyonel bincilik eğitimimiz beş yaş itibariyle başlıyor.
Minikler var. Diyor.
Ee, bunun öncesinde de aldığımız öğrencilerimiz var. üç buçuk yaş itibariyle aldığımız öğrencilerimiz var. Bunlarla ilk temas dersleri dediğimiz bir müfredatı takip ediyoruz. Bunun, e, bu ilk temas derslerinin içeriği de şudur. E, çocuğa at sevgisini, doğa sevgisini aşılayabilmek için işte tımar, atın tırnaklarının temizliği, e, yine saçlarını ördürüyoruz, aileleri iştirak ettiriyoruz böyle güzel bir anıları olsun diye. Sonra temel, tabii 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 atı tanıması, atın dünyasını tanıması için bütün özverimiz bu yönde.
Atla tam bir bütünleşme.
Çocuk atın üzerine bindiğinde temel bir takım denge hareketleriyle istediğimiz şey atlı sporun bir disiplin meselesi olduğunu, biniciliğin sabır ve disiplin isteyen bir spor olduğunu çocuğun öğrenebilmesi, buna uyum sağlayabilmesi ve bunun sürecinde de biniciliği öğrenebilmesidir.
Genellikle daha çok atı sevmeyi, atlardan korkmamayı, kendilerine olan güvenlerini artırmak amacıyla güvenlerini artırmak amacıyla ilk etaplarda altı yedi yaş arasında binici. Tabii bunlar temel binicilik eğitimi olmuyor. Sadece atla arasında herhangi bir e, atla arasında bir diyalog kurmak, hayvanları sevmek, insanlarla kolay iletişim kazanmak. Bu amaçlar gayesinde, hedefler gayesinde çalışıyoruz.
Tanıyalım seni. İsmin neydi?
Nil.
Nil Hanım.
Hı hı.
Maşallah. Ne güzel. Keyfin yerinde.
Evet.
Na
Çünkü bizim bir kedimiz var. Ona hep oynuyorum. Böyle kutusundan çıkmak istediğinde biz çıkarıyoruz.
Kaç aydır biniyorsun?
Um, yedi saat.
Evet.
Ama evet.
Annem babam burada. Evet. Atının ismi ne?
Gofret.
Nasıl?
Gofret.
Gofret. Biraz sesli konuş. Gofret.
Gofret ha. Gofret de senin gibi biraz minyon, minik.
Evet.
<laughs> Ne kadar tatlı, ne kadar güzel. Biz Türkler sevgili izleyenler, atla hemhal olmuş bir milletiz. Şöyle bir tabir vardır. Türkler atın sırtına binmişler, bir daha inmemişler şeklinde.
Merhaba, ben Oktay Gültekin. E, Rota Binicilik Kulübü'nün e, lisanslı binicisi ve aktif olarak yarış koşan bir öğrencisiyim. E, bu yanımızdaki yakışıklı Kapamga. Kapamga on altı yaşında bir Avrupa atı. Kendisi aktif olarak yarış koşmuş bir at. Cinsi Avrupa. Avrupa olarak geçer bunlar. Bizim show jumping dediğimiz yarışmalarda kullandığımız atlar. İngiliz atlarından farkı daha, daha iri bacakları, sırtları daha güçlü.
Evet, onu, onu soracaktım.
Hani atlamaya daha müsait atlar. Kulübümüzde atlarımızı e, sabah ve akşam olarak iki kere tımarlama, tımar bakımını yapmaktayız. Tımar dediğimiz olay da atın deri bakımını sağlamakta. E, deriyi açarak, deriyi, derideki ölü derileri kurtararak atın daha rahat solunum almasını, daha aktif, daha canlı olmasını sağlar.
Cilt bakımı, masaj gibi bir şeyler mi?
Şimdi tımar yaparken atımıza çok bastırmadan dairesel hareketlerle atı ölü derilerinden ve tüy parlaklığına kavuşturuyoruz. Daha günde iki defa biz bu işi yapıyoruz.
Günde iki defa bu işi yapıyoruz.
Sabah ve akşam atımızın deri sağlığı için gerekli. Atımızın saçının güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Argan yağlarıyla bakıyoruz biz. <laughs> Hatta bak burada var.
Her türlü cilt bakımı yapılır.
Tabii canım. Atlarımız önemli bizim için. Normal saç tarar gibi uçtan başlayarak atımızın saçını tarıyoruz.
Nasıl?
Evet. Rahatsız ettiği için bunları teker teker temizliyoruz.
Atımızın her şeyi özel ve güzel. Kal- kaliteli.
Evet, atım bu, bu kendi atımıza ait bu. Kapanga'nın kendi seti. Kendi, kendi seti kendisine ait. Bu kolon kayışı dediğimiz e, eğerin kaymasını engeller. Buradan bir taraftan iki taraftan bağlantısı var. Buradan eğeri sıkarak kaymasını engelliyoruz. Şimdi kantarma bu.
Gördüğümüz burun sallık. Ayaklarının dört nal giderken birbirine çarpıp zarar vermesini engeller. Atımızın moletlerin, molet dediğimiz kısmını korur.
Futbolcuların tozluk mu deniyor buna?
To- tozluğa benziyor, evet.
Evet.
Şimdi atımız derse hazır. Derse çıkabilir. Şu an tamam, bir atın günlük rutin bakımını, e, hazırlanışı, bir derse nasıl hazırlanıyor, onları gördük.
Hı?
Tam bir binici bu sevgili izleyenler. Evet, sizi tanıyalım. İsim, yaşınız.
Benim ismim Arya, yaşım dokuz. Atımın adı Tokyo. Onun yaşı da dokuz yaşında.
Yaşıtsınız.
Evet, onunla yaşıtız.
Sen kaç yaşından beri biniyorsun bunu?
Hmm, bir yaş.
dokuz yaşındasın. Yani bir yıllık binici misin? Ya.
Bir yıllık, evet.
Tamam. Bir yıldan beri biniyorsun bu atı. E, atın çok seviyor seni. Baksana beni hiç yaklaştırmıyor. <laughs>
Evet, onun.
Bir yıldır eğitim alıyorsun. Neler öğrendin? Ee, engelli atlayabiliyor musun?
Engel atlayabiliyorum.
Maşallah.
Mes Mesela dört nal yapabiliyorum Tokyo'yla.
Allah Allah. Dört nala kadar sen bir yıl içerisinde bu tüm eğitimleri aldın.
Evet.
Yaştaşlarına öğütlüyor musun bu işe?
Evet.
Binsinler mi? At.
Evet, bence binsinler. Çok eğlenceli bir spor bence. Ata binmek çok güzel bir spor bence.
Maşallah. Heve- heves ettim ben size, inanın.
Atını arka tarafa bahçeye çıkartır, dolaşır onunla. Sabah kulüp açılır, gelir, kulüp kapanır, gider. Okul olmadığı zamanlar tabii dersine önem verir. Ondan sonra böyle dersini yaptıktan sonra atını tekrar içeri alır kendisi. Seyisler bakımını yaptıktan sonra o da tekrardan girer. O da bakımını yapar. Onunla böyle arkadaşlar yani sabahtan akşama kadar vakit geçirirler. Çok zevkli, çok aşırı güzel bir spor. Çocuklar için yapılabilecek en güzel sporlardan biri.
Bence de.
Evet Arya, tebrik ediyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Rota Atlı Spor Kulübü'ndeyiz. Atlarla beraberiz. Bir Türk büyüğünü anımsarsak, hatırlarsak hep atlarla, atlar üstünde onları anımsarız. Örneğin bir İmam Ali, Zülfikar'ı elinde, atıyla, düldülüyle beraber.
Bir Timur, bir Atatürk. Yani ne zaman bir e, Türk büyüğü anımsar, hatırlarsak hep atın üstündedir. Atın o e, eşsiz zerafeti, büyüklüğü, ululuğu, yüceliğini atın üzerinde görürsünüz. Saadet atın e, sırtındadır ve alnındadır şeklinde Hazreti Peygamber Efendimizin de mübarek sözleri vardır. Evet, eskiden e, tüm taşımacılık bu atların sırtındaydı sevgili izleyenler. Tüm savaşlar bu atların sırtında gerçekleştirildi. Ünlü komutanlarımız, ünlü Türk büyükleri hep atların sırtındadır. Ve tarihe şöyle bir söz kayıt olarak geçmiştir. Türk ata binmiştir ve inmemiştir. Tarihimize mal olmuş bir e, sözümüz de vardır sevgili izleyenler. O da atın üzerindeki Türktür, Türk değilse yüktür şeklinde.
Bu güzergah atlı safari yolumuzun bir kısmı. Burada öğrencilerimizden manejde öğrettiğimiz bilgileri arazide de pratik etmeleri için, arazi tecrübesi de kazanmaları için kullanıyoruz. Ee, yine kulübün üyelerinden birçok öğrenciyle dönem dönem bu safariye çıktığımız oluyor. Bunun haricinde yine sadece tek bir rotaya bağımlı kalmıyoruz. Öğrencilerimiz eğer e, gerçekten binici olduklarına kanaat getirmişsek ya da gerçekten arazi çalışması yapabilecek kadar e, ata hakim olduklarına kanaat getirmişsek, o zaman farklı güzergahlarda, farklı rotalarda kullanıyoruz binicilikle ilgili. Özellikle atı biraz daha ata hakim olabilen binicilerle ya da ata e, hakim olduğuna kanaat getirdiğimiz e, binicilerle arazi tecrübesi kazanmaları için arazide de binişlerimiz oluyor. Burası Menemen Orman Mevkii olaraktan geçiyor. Orman mevkii olmasının sebebi burada oldukça e, az araç sayısı ve bol ağaç sayısıyla beraber atlarla doğaya çıkabiliyor olmamızdır.
Evet, bu hangi cins hocam e, atımız?
Bu atımız Hollanda ırkı at. Bunları, lif yapıları çok daha dayanıklı, çok daha e, kapasitesi yüksek atlar.
Oldukça yapılı, yani bir nevi İngiliz atı da bir benzeri mi bunların?
Evet, bir seksen kadar. Yani İngilizler, şöyle, Avrupalılar bu işe çok önce bu işle alakalı e, federasyonlar kurmuşlar, e, ırklarını tescil etmişler ve kısa mesafede büyük süratlere ulaşmak için bu atları da daha dayanıklılık üzerine, e, engel atlamak üzerine kullandıkları atlar. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz, bu Avrupa atları bin dokuz yüz altmışlarda, ellilerde top çeken o katana dedikleri at ırkları bunlar ve bunların benzeri atlarla kullanılmıştır. Çünkü daha dayanıklı, daha e, ağırlığa, yüke ve işte tendon yapılarının sağlamlığı neticesinde e, daha konforlu bir biniş sunabiliyorlar.
Özel at sahiplerinin atları da burada oluyor.
Evet, kulübümüzde şu anda yirmi mevcudumuz var. on tane kulüp atımız var. Ee, çeşitli seviyede öğrencilere hizmet vermek için burada bulunuyor. on tane de pansiyon atımız var. Bu pansiyon atlarımız öğrencilerimizin, e, ileri seviye binicilerimizin e, yarışlara, müsabakalara katılmak için e, hazırladığımız, e, atın dostluğunu, yoldaşlığını yanında hissetmek isteyen dostlarımızın birer tane e, at edinmesiyle ortaya çıkan bir süreç.
Evet, abimiz herhalde atı burada
Evet, abimizin
Evet,
kalıyor.
atı Kemal Bey'in.
merhabalar.
Çocuğunuz, merhabalar.
Evet, kızım Kumsal iki yıldır yaklaşık e, bu kulübe geliyor. E, geçen hafta biz de bir at sahibi olduk. Sağ olsun Şahin hocamız da yardımcı oldu bize. E, bir at sahibi olduk. Memnunuz inşallah. E, yarışlarda da kızımızı göreceğiz burada.
Şu an eğitimi bu ata herhalde, bu arkadaşa
Evet, Oktay, Oktay Bey'e veriyoruz eğitimi.
veriyorsunuz.
Evet.
Eğitim hakkında bilgi alabilir miyiz? Neler yaptırıyoruz veya kaç aylık bir binici arkadaşımız?
Yani arkadaşımız altı altı aylık bir binici. Ee, şimdi süratli dört nallarını ya- ya- yapıyoruz. Musabakaya hazırlıyoruz daha doğrusu. Mayıs sonu musabaka var İzmir'de. Oraya yetiştirmeye çalışıyoruz.
Bugünkü eğitimde neler e, öğretiyorsunuz?
Bugünkü eğitimde işte e, atla koordinasyonunu bir de engel atlamayı biraz e, pekiştireceğiz. Ondan sonra da devam edeceğiz yani.
E, hocam bayağı kızdık ya.
Bincilikte bir kural vardır. Her şey disiplinli olmak durumundadır. E, disiplinin olduğu yerde başarısı, başarı olur. Disiplinsizliğin olduğu yerde ya da işte öğren, hocanın e, ya da atın bir boşluğunu suistimal etmeye kalktığın yerde altta, altında beş yüz kiloluk hayvandan çalışıyorken kaza kaçınılmazdır. on yıl, yirmi yıl, otuz yıl at binsen her zaman bir hakkın vardır. Şimdi kızıp çocuğu durduruyoruz. Çocuk üzülüyor. Eğer biz atı yanlış bir aksiyona çocuk sevk ederken durduramazsak o zaman hep beraber üzülürüz. Bunun önüne geçmektir temel mesele. O şekilde.
Her şeyden evvel disiplin ve güvenlik diyoruz.
Güvenlik. Tabii disiplin ve güvenlik olacak yani. Evet, disiplin ve güvenlik olacak. Ters ayaksın. Şimdi dört nala kaldır.
Tanıyalım seni. İsmin
Mavi.
neydi?
Mavi.
Mavi. Maşallah mavileri de, açık mavileri de giymişsin. Kaç yaşındasın?
Altı buçuk.
Altı buçuk maşallah. Ee, kaç günden beri veya kaç aydan beri biniyorsun? Ne kadar oldu?
Bu kaçıncı?
Burada mı yoksa başka bir yerde mi?
Başka bir yerde de. Ne zaman başladın?
Mavi de bizim bu ikinci.
Daha çok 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 önce ama sonra bıraktım.
Aa, önceleri başlamıştın, sonra bıraktın. Burada yeni başladın.
Evet.
Evet. Nasıl böyle hızlı sürebiliyor mu?
Hayır.
Yavaş yavaş.
Evet.
Ee, bugün e, ikinci dersi. İlk derste de bayağı bir başarılı bir performans gösterdi. E tabi burada da biraz da kendisi böyle dikkat konsantrasyonu çok çok iyi. Diğer çocuğumuzun yaşından biraz daha büyük olduğu için, tabi algıları daha geniş olduğu için daha çabuk öğrenecektir.
Atın insanlık tarihinde hepimiz için en kadim dostlarından birisi olduğunu düşünüyoruz. Zaten kulübümüze öğrencilerimizi çağırırken de şu vaatle çağırıyoruz. Diyoruz ki biz size atlı bir yaşamı vaat ediyoruz. Atlı bir yaşamın içinde paydaş olmayı vaat ediyoruz diyoruz. Bunun haricinde yine hipoterapi alanında hipoterapi sertifikalı antrenörle çalışıyoruz ki özel çocuklarımızla çalışmalar yaptırıyoruz onlara. Bununla alakalı özellikle işte hipoterapi atı bulunduruyoruz yanımızda. Normal bir ata göre çok daha sakin, çok daha az şeyden ürken bir at da kullanıyoruz bu derslerimizde. Önemli olan şey burada insan sevgisiyle hayvan sevgisini bütünleştirmek. Gençle, yaşlıyla, bütün hepsiyle çocuklarımıza ve binicilerimize atlı bir yaşama paydaş etmektir. İyi bir biniş, otuz dakikalık iyi bir biniş, dört yüz beş yüz kalori kadar kalori harcadığınız ciddi bir sportif aktivitedir. O yüzden e, hayatınızın içerisinde belli periyotlar dahilinde biniciliği aldığınızda daha sağlıklı ve hayvan sevgisini paylaştığınız için çok daha sakin olaraktan hayatımıza devam edebiliyoruz. Biz burada e, pony grubu atlarla çalışmalar yapıyoruz. E, iki tane Arap atımız var, e, altı tane İngiliz atımız var, iki tane de Avrupa atımız var. Kulüp bünyesinde hizmet verdiğimiz atlar. Geri kalan öğrencilerimizin atları e, sekiz tane Avrupa, iki tane İngiliz şeklinde devam ediyor atlarımız.
Evet, at binmek gerçekten sevgili izleyenler insanı zinde tutan bir spor. Türkler ata bir binmiş, pir binmiş, tabiri caizse bir daha hiç inmemiş.
Evet, atla bütünleşen bir milletiz. Tüm kahramanlarımız, yani Türk kahramanlarını hayal ettiğimizde hemen akla ata binmiş bir pozları gelir. Evet. Mesela bir İmam Ali Efendimiz, e, Zülfikar'ı elinde Düldül atıyla beraber, bir Timur, bugünlere gelelim Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Evet, yani Türk büyükleri, Türk kahramanları pozları hep at üzerindedir. Ata binmek bir büyüklük, bir azamet, bir ihtişamdır. Atın alnında ve perçemlerindedir Resulullah Efendimiz e, iyilik, güzellik buyurmuşlardır. Evet, Türk'ün yiğidin e, kardeşi ve yoldaşıdır at. Evet sevgili izleyenler, Bir Milletin Efendisi programının daha sonuna geldik. Bu hafta İzmir Menemen'de Rota Atlı Spor Kulübü'ndeydik. At biniciliği üzerine gerçekleştirmiş olduğumuz programımız nihayete erdi. Haftaya ülkemizin daha başka köy meydanları ve hasat yerinde daha başka konuklarla, konularla buluşmak üzere. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.